Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. An itibariyle 1000 aboneyi geçmiş bulunmaktayız. Destek veren herkese sonsuz teşekkürler. Söz verdiğim gibi 1000 abonede altın bilet çekilişi yapacağım arkadaşlar. Detayları şimdi sizlerle paylaşıyorum. İlk olarak yapmanız gereken kanalıma abone olmak. Kanalıma abone olduktan sonra da kendi kanalınızda görselliği açmak. Yani ben girip kazanan kişinin kanalına baktığımda benim kanalıma abone olduğunu görmek istiyorum. Onun dışında ikinci olarak yorumlarda katılıyorum yazıp Instagram sayfanızı paylaşmanız gerekiyor, sizlere ulaşabilmem adına. Bu arada aynı hesabınızdan sürekli yorumlarda yazmanız bir faydası yok arkadaşlar. Farklı hesaplardan abone olup yorum yapabilirsiniz. Bunun bir katkısı olur sizlere. Ama dediğim gibi tek bir hesaptan sürekli yorumlarda alt alta aynı şeyleri yazmanız gereksiz. Farklı hesaplardan yazabilirsiniz. Bunun yanında da başka bir şey yok arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çekilişin sonucunu hafta içi sizlerle paylaşacağım bir videoyla. Altın bilet çekilişi sonucu diye oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.